Herkese merhabalar, ben Büşra Usta. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok nefis bir köstebek pasta yapacağız. Alışılagelmişin dışında olarak ıspanaklı yapacağız. Hem görseli hem de lezzeti şahane oldu. Yapımı da oldukça basit. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle şöyle iki kök ıspanağımın sadece yaprak kısımlarını kullanacağım. Ispanaklarımı güzelce yıkadım, kurudu. Şimdi robottan onları püre haline getireceğim. Şöyle çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ispanakları robotta güzelce çekiyorum. Birazcık çektikten sonra şimdi içerisine bir çay bardağı sütümü ekliyorum. Sütümü ekledikten sonra yine robottan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi ıspanak püremiz hazır. Tam bir su bardağına denk geliyor. Ispanak püremiz hazır. Hiç haşlamayla uğraşmadan robotta geçirerek püremizi hazırladık. Şimdi kek yapımına geçelim. Çırpma kabımın içine üç tane yumurta ekliyorum. Hemen peşine bir su bardağı şeker ekliyorum. Mikserimle güzelce çırpıyorum. Önce düşük ayarda, sonra en yüksek ayarda yaklaşık üç dört dakika boyunca köpük köpük olana kadar, şeker eriyene kadar çırpıyorum. Yumurta ve şeker karışımımız köpük köpük oldu. Şeker eridi. İstediğim kıvamı yakaladım. Şimdi diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Hazırlamış olduğumuz bir su bardağı ıspanak püresini ekliyorum ve yine güzelce çırpıyorum mikserimle. Ispanak püremizi hiç haşlamayla uğraşmadan direkt robottan geçirerek böyle bir püremizi elde etmiş olduk. Bu yöntemle yapıldığında haşlama yöntemine göre biraz daha açık yeşil oluyor rengi. Eğer renginin bir tık daha açık olması sizin için önemli değilse kesinlikle haşlamayla hiç uğraşmaya değmez. Böyle robotta geçirerek daha pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi unumu ekliyorum. Toplamda iki su bardağı kadar unu ekliyorum. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum.
Tüm malzemeleri mikserimle çırpıyorum. Çırpma işlemi bitti. Kek hamurumuz hazır. Gayet güzel bir kıvam aldı arkadaşlar. Şimdi fırın tepsimin üstüne yağlı kağıdı serdim. Hazırlamış olduğum kek hamurunu bu şekilde yağlı kağıdın üzerine döküyorum. Spatula yardımıyla her yeri eşit olacak şekilde güzelce böyle yayıyorum. Şimdi kek hamurumu fırına vereceğim. yüz altmış derecede pişirdim. Çok kısa sürede pişiyor arkadaşlar. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekimiz pişerken pastamızın krem şantisini yapalım. bir su bardağı süt ekliyorum. Şöyle iki poşette krem şanti ekliyorum. Krem şantimi katılaşıp koyu bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Krem şantimizin kıvamı gayet katı olmalı ki köstebek pastalarımızı yaparken şekil vermekte zorlanmayalım. Katı olması için de iki paket krem şanti kullandık ve yalnızca bir su bardağı süt kullandık. Bu şekilde gayet katı bir kıvam şanti kıvamı elde etmiş olacağız. Krem şantimiz hazır. Kekim pişene kadar buzdolabında bekleteceğim. Kekimiz pişti arkadaşlar. Bu şekilde su bardağı kullanarak yuvarlak parçalar kesiyorum. Şöyle göstereyim, kekimin kıvamı da gayet sünger gibi oldu. Çok güzel pişmiş. Verdiğim malzeme ölçülerine uyarsanız siz de bu şekilde sünger gibi yumuşacık kekler elde edebilirsiniz. Bardakla yuvarlak parçaları kestim arkadaşlar. Bütün yuvarlak parçaları çıkarıp kenara ayırdım. Şimdi kalan kek hamurunu bu şekilde parçalayıp robotta un haline gelene kadar çekeceğim. Şimdi robotumu çalıştırıyorum ve keklerimi çekiyorum.
Kesmiş olduğum yuvarlak parçalarımın üzerine bu şekilde dilim muzlar koyuyorum. Krem şantimi sıkma torbasına koydum. Bu şekilde keklerimin üzerine sıkıyorum. Bu noktada şantinin katı olması önemli demiştik. Birazdan şekil verirken çok daha işimizi kolaylaştıracak katı olması, kolayca şekil almasını sağlayacak. Şimdi kekimizi alıyoruz ve robotta çekmiş olduğumuz kek parçalarını bu şekilde bulayarak her yerini kapatıyoruz. Hiç korkmadan bu işlemi yapabilirsiniz. Çünkü krem şantimiz gayet katı, elimize yapışmıyor. İstediğimiz şekli rahatlıkla verebiliyoruz. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Bütün keklerime aynı işlemi yapıyorum. Hepsinin üzerlerini bu şekilde buluyorum. Ve ıspanaklı köstebek pastamız hazır. Ben üzerlerini bu şekilde narla süsledim. Renk uyumu şahane oldu. Şöyle bir dilim kestim size içini gösterebilmek adına. İnanın lezzeti şahane oldu. Görüntüsüyle büyükten küçüğe herkesin çok sevebileceği bir pasta tarifi. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.